Cümleten selamun aleyküm sevgili takipçilerim, sevgili bacılarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evimize, mutfağımıza. Şöyle oğluşum geldi bugün, Kazım'ım. Fatoş'um da geldi. Fatoş'um annesiyle gitmiş. O da orada annesiyle hasret gideriyor yazık. Bayramdan belli o da gelemedi hiç. Ondan sonracığıma Yiğit'le ikisi oradalar. Kazım da buraya gelmiş. Kahvaltı yaptık şöyle beraber. O yemedi de evde kahvaltısını yapmış gelmiş. Beraber çay içtik güzelce. Anne biraz hamur yoğursan da balığa gitsem dedi. Şu anda da şöyle dalaşıyor iki kardeş. Ana, ana. Aha.
Ayağım ayağım.
Yenildin, yenildin Kaan, yenildin Kaan.
Ya gücüm bitmiyor buraya.
Niye lan? Nasıl gücün gitmiyor?
Bilmiyorum.
Kalk da sarıl.
Yordu vallahi.
Allah'ım. Kestin ama Kaan, kestin orada, kesildi.
Kalkıyorum bir daha tutuyorum.
O sigara içiyor ya Kaan Enes, ondan hemen kesildi biliyor musun? Sen içme kuzum.
Bir şey dedi ki hadi beni sıktırdı iki şey.
Sen içme kuzum, sen içme, al bunu. Vallahi sen içme. Bak hele abin hemen kesildi koydu. Şu ciğer illetini bırakamadınız. Şöyle hamurumu yoğurdum. Sert mi olacak Kazım? Hı?
Annem orta ayar ayarla gözünü seveyim.
Pek sert değil canım. Öyle şey de durabilecek şekilde yani ortada.
Heh.
He.
Yani çok çabuk olup ele kola da yapışmasın.
He. Yo yo cıvık değil, sert. Hı. Vallahi şöyle güzelce yoğurduk. Şunda da yaprak içim vardı, onu bitirdim. Sabahına yine yaprak sardım. İki dondurma kutusu oldu. Azar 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 elime geçtikçe sarıyorum. Şunda yine yaprağım var. Şöyle bir hadi bakalım. Bunda yine sabahına amcamgilin oradan topladım geldim.
Yine.
Suyu açmaya gittim. Sabahın yedi buçuğunda baktım yapraklar büyümüş yine, kıyamadım. Tazecik topladım. Onu da kettle'da su kaynattım. Onun içine döktüm. Yumuşasın diye. İçim bitti de bir daha iç yaparım. Heh. Bir beze yeter mi Kazım?
Yeter annem.
Az olmaz mı?
Yo yo yeter annem anca. Fazla değil kızlar kırk beş elli balık tuttur mu yeter.
İnşallah tutabilsen keşke. O şeyden tutarsan o kılçıklı oluyor ama Kazım.
Neyden anne?
Şu neydi o balığın adı?
Sazan mı?
Ha, sazan.
Gözünü seveyim sazanın büyüğü olsa büyüğü yenir de küçükleri kılçıklı oluyor.
Hep kılçık annem, o yenmiyor. He, küçüğü geliyor sizin şansınıza da. Hep aynı yerde tutuyorsun mekanda, ondan mı küçüğü geliyor?
O şeyden tutsak da bilsek kızdırmaktan.
Kızılırmaktan da yok gayrı.
Vallahi babamla nasıl sevdiğini gözünü sevdiğim.
He, babam o balığa bayıldıydı Esra. Nasıl çok tatlıydı.
Vallahi çok güzel balığı var anne.
Bak bak onu kaç kere sade çimdimle satın aldık, hiç tadı olmadı onun seninki gibi, biliyor musun? Ya onu dondurucuya koyduyduk onunkini, ondan tadı olmadı. Bir de ben içine ayıtladım da koyduydum. Yapışmış o da.
Hmm.
İçi ayıtlanmazmış aslında da biz de.
Ya onu tutup geldi mi taze taze direkt pişirip yiyeceğim anne.
He. O zaman satın aldık işte üç kilo mu ne bir aldıydı babam. Bir daha almadık da sevmedik, yiyemedik de onu hep attım.
Hiç yemedik. Yapış yapış olmuş. Kurumuş karnlarını da ayıklayınca kafasıyla karnını.
Bir de bir farklı yerden tutsa ne şey yapıyor, sadece Selime'den de tutuyor.
Ne mi?
Bu balığın benzeri Selime'de de var. Aynı bayağı birebir aynı ama tatları farklı.
Ha. Selim mi? Orada da bunlar lan bu.
Var.
Hmm.
Şeyler var, oranın akarsuyu var ya annem.
Bilmem ki.
O akarsuyla çıkıyor balık.
Selime'ye hiç gitmedim.
Saadettin abi oradan da tutar.
Ha, doğru. Çayımızı içelim kanene. Şunu poşete mi koyayım?
He annem bana bir de balık poşeti bir de gözünü sevdiğim.
Balık poşeti. Poşet.
Ben balık kovamı unutmuşsun ya.
He. Dur bakalım. Şuradan poşet alın sen.
He, o nasıl poşetmiş ki?
Bu, bu şey bunlar. Dondurucu.
He.
Sevinçliyik, neşeliyik.
Şu
Evimiz doldurdu. Bunlar akşama gittiler mi hiçbir şey kalmıyor. Hossadan evin içi boşalıyor.
Doğru oluyor şöyle.
Eyvallah, nasıl oluyor?
Allah.
Çoluk çocuk hep bir arada oldu mu?
Gel kızım.
Bunlar annenin size.
Anneannem biliyorum, anneannem pek sıcak, yandım ben.
Tuz verin mi? Tuzla iyi mi?
Cansu yükseldi aşağı.
Yükselim yok baba.
Niye kızım?
Babasından düğüne gitti o.
Aman Hasan bir orada mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Hey Hasan gitti.
Nerede?
Ee, Sevinçli'ye gitti. Oradan da Selime'ye geçecekti.
Hı hı.
Ben diyorum hala yüksel yok.
Hey. <laughs>
Önce çoktan çıkardı o da evde olsaydı.
Annem de
Abla şunu al da. Al bakalım şunu da sen. Ha onu da sen al.
Şuraya koyayım.
bu niye dedim?
Bu da senin tarafı.
Kucaklayıver, iyi baba değil.
Hı.
Hayır ama önce yemek sonra karpuz.
Kazım yine oturttur da yediriyorum.
Ya.
Hem sen ye hem ona yedir.
Şimdi önce önce ekmek,
Yok ben yemeyeceğim anne.
Yine
o öyle, öyle.
Ne?
Vallahi acayip rahatsızım gözünü seveyim.
Oturttur da ben mi yedireyim onu?
Acayip şişim var.
Ya
Sen ta
Ha değil misin?
ben de şunu şunu
Yok vallahi.
Hı, değil.
niye koyuyorsun ya?
Allah Allah.
et yiyin de ye.
Otur baba.
Tamam sen şunu al tamam.
He?
Tamam ağlama al tamam.
Otur baba dur şöyle.
Evet,
Tamam sen ağlama, onu annen yesin.
Ağlama.
Sus.
<laughs> Nasıl yutuyor pamuğum benim. Al anneciğim pilav vereyim.
Acıkmış kurban olurum ona. Ölmüşüm de
Kaşığına ne ki abi?
Ama yasak mı?
yiyecek şimdi bak.
Kaşından iki alırım babam yine.
İyi oğlum iyi.
Allah.
Ama yasak mı anne?
Yemek bir ısınmış arkadaşlar ateş atıyor.
Aynen.
Şey etmese de sıcak olmasa da kendi yese kendi yediği tatlı olur.
Vallahi acayip sıcak.
Yiyemez gözünü seveyim
Yiyemez ki.
Kendi nasıl yesin lan, daha bir yaşında çocuk.
bekliyor yine.
<laughs>
<laughs>
Babamın üç dört yaşında sandı herhalde.
Yiyor ki anne bak.
Hı?
Ha.
Boğaz doldu mu insan yer.
Sürpriz yumurta gibi anam bu olur vallahi sürpriz yumurta.
<laughs> Al annem.
Yiğit, kendin yiyebiliyor musun kuzum sen?
Pilava batırıyor, onu da geri ağzına atıyor.
Hı, al oğlum. Pilav. Et de vereyim mi bir tane Ömer? Et de vereyim mi bir tane?
Bak hadi.
Küçücük.
Bak bakalım bak. Hadi la bir la.
Al bebeğim.
Ha.
Yok yok yiyecek de.
Hadi bir la.
Tutturacak ağzını da.
İçinde neler yiyecek bak. Tek tek tane yiyecek bak.
Kaşığı sabit tutamam.
<laughs> Ne?
<laughs>
Bak bakalım yiyemiyor mu?
Yiyormuş.
Kaşık mı alıyor? Cansu annene bir kaşık öyle kızım.
Evet.
Yok benim kaşığım vardı burada.
Kaşık yok aslında babamda.
Al annem.
Daha daha orada Fatoş.
Burada da hep boş.
Senin yoksa al.
Benim var annem. Orada da var daha. Anneciğim ama dökmeni istemiyorum.
Bir kaşığı ben yiyeyim.
Hayır. Öyle yapma bebeğim.
Hı? Çayın altı yanık dursun mu yoksa içerken tekrar açar mıyız?
Şiitme de soğumasın. Altın, evet dursun kızım, kapatma.
Açık mı dursun?
Nasıl bir altını bir şey olmaz.
Tamam.
Evet.
Küçük tarafa aldım zaten. Anne bu taşmıyor herhalde.
Anne doğalgazı ne yaptınız ya?
Ne ördünüz oğlum, siz ne ördünüz ya?
Vallahi yarın belli olacak o da.
Vallahi ne öyle bu?
Hmm.
Akşama kadar kay günleriyim ben de gözünü seveyim.
Yarın çağıracaklar bağlı
Balıkta mı? Tutan mı?
Anne çekil ya, gözüm
bizim işimiz.
Üç tane tuttum da saldım oğlum ben.
göremiyorum. Şunlar dursun.
Pilavını bebeğimizin.
Sazan mı?
Sazan. İki tane İsrail, bir tane normal çıktı.
Hı.
Saldım onları da.
Ha yok. Oğuzhan'ın arkadaşında petek varmış. Dört senelik kullanmış da alalım dedim.
Kaç lira istiyormuş?
Dört buçuk.
Adamların değiştirme sebebi ev ısınmadığı için alttan döşemeli yapacaklarmış.
Tanesi dört buçuk istiyormuş.
Hı hı.
Bir iki odanıza gitmez diyor Oğuzhan.
Ondan sonra çıkarıyorlarmış.
Baba paran kaç?
Büyük odayla bir de küçük oturduğunuz odaya gitmez anne. Kalan kanun odaya yeter, mutfağa yeter, yatak odana yeter diyor.
Tamam onlar da bulunur.
Bir de aralığa yeter diyor.
Banyoya da itermiş.
Banyosu varmış bir tane de. Bana dönüm dediydi. Onu arasan da desem
Baba
Anne
bari dedi.
paran kaç lira?
tanesini dört buçuk hepsi mi?
Yok hepsine diyor baboş.
Paran kaç?
He.
Hiç kaçırma. Vallahi.
Baba paran kaç?
Normalde on on beş lira da bu ben arkadaşım olduğum için bana bırakacak dedi.
Annem bana söyle, kurbanım bana söyle.
Eksik kalanlar da ayarlattırır hastanede.
Babamın paran kaç lira?
He.
Ne için anneciğim, niye soruyor?
Eksik kalanları da alır. Ben de alalım dedim.
Çünkü hiçbir şey almadım paramı.
Oğuzhan temiz diyor, öyle şey değil diyor.
Dört senelik miymiş?
He, daha dört yıllık binaymış.
Ev ısınmıyor diye alttan döşeme yapacakmış adam, o yüzden çıkarıyormuş
Baba çok güzel.
Hmm.
oraları.
Yani doğalgaz değil de alttan ısıtma yapıyormuş.
O baba paran çok mu?
Hı?
Paran kaç lira?
Alırsa çok olacak inşallah.
Taktı parayı.
Bugün para istiyor Ömer hep.
Sen de paranı bana verirsen o zaman çoğalacak benim param.
Sen de babana ver olur mu? Al.
Verir mi bana paranı?
Babanla bölüşün.
Ya.
Al. Ama al artık bebeğim.
Veririm diyor bak.
Hı. Kaşık senin, tamam mı?
Çok uygunmuş kız anne, fiyatı mükemmel vallahi.
Şuraya koydum.
Hmm. Ben de dedim uygunmuş dedim.
Abi Oğuzhan işlemin arkadaşıymış ya, ile gitmesin siz önce bakın demiş. O da böyle böyle demiş.
He, eğer haber etmezseniz başkasına verecek diyor Oğuzhan. Babam gelin sor da dönüş yap bana anne dedi.
İkinci yılı iyi olur mu ama bilmiyorum ki.
İkinci yılda daha dört yıllık binadaymış. Ne olacak da ikinci yıla?
Gözünü seveyim benim evdeler on iki senelik.
He.
Baba Emoş da diyor ben altı senedir kullanıyorum cızı bile yok diyor tertemiz.
He.
Şeysi neymiş markası?
Peteğin markası olmaz bu.
Neyin la? Peteğin markası olur mu la?
Peteğim var.
Doğal şey mi alıyor? Kombi mi alıyor?
Kombi değil yani dedim sadece petek bu.
Petek petek sadece.
Ha.
Anne anne.
Odalara petek alıyor.
Kombi anladı herhalde babam.
Ben de kombi anladım ya.
Yok la, kombi değil. Petek. Sen yorgunluktan anlayamadım.
Azıcık ekmek biliyor musunuz bana? Çok değil de ucundan.
Al anneciğim.
Ekmekler nasıl kurumuş? Ama sen ekmek yemiyor musun?
Yok anne ben yemem.
Niye kızım?
Ben ekmek istiyorum. Yok abla ben hiç almayacağım.
Hiç.
Ha.
Ana.
İyi ya.
Ben acıkmadım ki anne öyle. Yiğit annem yiyorum.
Ben ekmeksiz yiyeceğim de turşu için yiyeceğim bunu.
Yiyin yiyin şimdi yine yiyelim gayrı.
Turşuyu da acı ötüğün ağzının yarasından bir hafta bir şey yemedi.
<laughs> Esra
Geçti
Anne bunlar
ya.
ama.
acı mı?
Evet zehir gibi.
Maşallah anne Yiğit nasıl yedi bak hele.
İki gündür geçti.
Al tatlım.
Öyle et yiyor Kazımcan.
Seviyor o adam.
Seviyor o adam eti.
Al anneciğim.
Etçil oğlum etçil.
Buralardan da kim sok getirecek ya?
Aksaray'da mıymış?
Hmm. Kendi sokacak ya o.
Biz getiririz baba.
Helal. Helal oğlum.
Onun ne iş? Helal.
Oğuzhan abimin kamyonu var ya.
Oğuzhan'ın arabası var ya.
Oğuzhan'dan kamyonu alır getirecek.
He.
Bir pazara ayarlattırıp gözünü seveyim. Onun arabanın taş çatlasın yakacağı buraya altı yüz yedi yüz lira.
Bir de zaten Oğuzhan abim de gelmek istiyorlardı köye.
Aynen.
Değişiklik olsun gezer gelirik diyorlardı.
İyi işte bak o da bize denk geliyor işte.
He.
Şimdi yiyebilirim.
Yani.
Kıyasım gerek ya. Öyle olmaz. Öyle böyle şeyden de.
Ama açarım anne.
Zaten öyle olmayacak canım.
He, kıyasım gerek.
Gezmeye geleceklermiş onun için
Gelsinler he.
He.
diyorum yani.
Olmadı şey yapar. Oğuzhan'a derim ben. Saat beşten sonra ben işten çıktım gider kamyondan getirir gelirik.
İşte aynen öyle.
Bırakır giderik buraya.
Hı.
Evet.
Aynen.
Benim aklım sen ne o?
Ben de Oğuzhan'a dedim biz bilmezdik oğlum hiç almadık görmedik daha önce.
Hı.
İyi mi kötü mü sen bile diyorsun.
Yanan babam.
İyidir diyor o da.
Al anne.
Oğuzhan bilir gözünü seveyim.
He.
Adam tesisatçı.
İyi anne eski değildir ya.
Dört yıllık petek iyidir.
Dört yıllasa bir şey iyidir o.
Kaç taneymiş?
İşte saydığına göre mutfağa, yatak odanıza, Kaan'ın odasına, koridora, ondan sonra
Bir, iki, üç. He.
dört. Dört odanıza yetermiş yani.
Bir de banyoya havluluk var dedi. Dört tane yer.
Allah Allah.
He.
Bir şeyler işte büyük odalar, oturma odaları var ya ikisi.
Büyük odayla oturma odasına alacağım.
Oralara yetişmez dedi.
Hı.
Bunu hep ben bitirdim.
Ver bir daha batırayım.
Hı hı.
Gel beraber batıralım. Gel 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 gel. gel.
Aferin sana.
Hı.
Ama ağzına çok alıyorum anneciğim. Biraz az az al.
Annem madem petekler bu kadar ucuz. Hani doğalgaz döşetmek yüz yüz elli lira tutuyor diyorlar ya, neyi tutuyor ya yüz elli milyar?
Kombi hatun.
Petekler ucuz değil ki.
Petek pahalı.
Petekler de ucuz.
Sıfır alsam pahalı olur anne.
Sıfır pahalı. Metresi üç milyon.
Hı.
Bir metresi.
Hmm.
Sıfırın.
Onun borusu, tesisatı, ondan sonra kombisi. O yüz milyar tutar. Getir.
Aynen. Kombisi var, borusu var, ne bileyim ufak tefek bayağı bir çok şeysi var herhalde. Biz almadık hani bilmiyoruz neydi.
Bir de sıfırın metresi üç lira Kazım.
Anne karpuz
Pahalı oğlum biliyorum ben.
He.
alabilir miyim ben?
Ama Hacı Gül'ün oraya sordum benim
Al anne.
Ama benim elime kesmiyor ki elim küçük
arkadaştan yüz on milyar dedi. Komple döşemeye.
Komple döşemeye.
benim.
Kombiyle beraber bu.
Dur tatlım.
Pahalı.
Onu bağırmamışsın.
Hı hı.
Ha?
Bundan sonra da karpuz.
Aşkım et çok sıcak biliyor musun? O yüzden korktuğu için yiyemiyor.
Yo hatun soğudu.
Soğumadı mı ki?
Al annem.
Soğudu soğudu.
Büyük aç ağzını.
O kendi batırıp yiyecek.
Karpuzu veremem o zaman.
Gel.
Sen bilirsin.
Gel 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 gel.
Büyük.
Gel. Ha?
Aferin oğlum.
Hı?
Ah.
Sıcak değil oğlum ye.
Yine var birazcık sıcak.
Üflüyor
Yok annem sıcak değil.
Bir ağzına attı mı geri çıkarıyor.
O hafif böyle ılık geliyor ya gözünü seveyim ondan.
Karpuzdan da bir değilsin.
Yemiyor ki karpuzu.
Değil mi? Sevmiyorum o zaman karpuzu.
Dur beraber batıralım. Sen şimdi eline tükürün onun için. Heh.
Sıcak vallahi. Vallahi sıcak.
Hı, bence de biraz var.
Evet <laughs> anne.
Yandı.
Kazım iliyor babası
Duman çıkıyor
Yandı.
bile.
çünkü üstünden.
Koyun sevdiğim sıcak değil.
Yüz ifadesine bakar mısınız? Yandı kız.
Ama soğudu bak.
Ay kurban olsun.
Yo yo soğudu soğudu.
<laughs>
Sıcak değil.
Ama ağzına attım geri çıkarıyor.
Arkadaşlar onlarla bizim ağzımız aynı değil.
Aynen.
Evet.
Onlarınki tazecik daha.
O da nazik olur onun ağzı. Nasıl bandırıp yiyor çatalla şunu.
Yuttu.
Çatal kullanmayı öğrendi de daha kaşığı öğrenemedi anne. Daha küçük ya.
Kaşığı da tutuyor da şöyle eğri diyor ya, dökülüyor malzemesi.
Çatalı biliyor ama bak.
Aynen çatalla iyi sabit duruyor.
Aman Allah'ım sen <laughs>
<laughs> Nasıl yedikleri böyle yedikten sonra var ya.
Maşallah maşallah.
Hele.
Genzine bak.
Genzeti varmış bu çocukta.
Ee, nasıl hır diyor bari. Vay
He?
Sendeki genzetinden onda da varmış.
yavrum vay.
Vallahi.
Hmm.
Baksana ses ta buraya geliyor.
Ameliyat diyormuş doktor.
Ameliyat biliyormuş.
Hmm. Al Ömer.
Döktüm bu.
Keşke oğluncuk daha hiç gelmese.
Geliyor işte gelmese.
He.
Karpuz.
Hı?
Bitirdin mi karpuzu?
Evet.
Nerede bitirdin onu?
Adım atıyordum ya az önce.
Al tatlım.
Hı? Ye oğlum.
on gün sonra randevumuz var.
Bu da adım atayım.
Bakalım bu ameliyat. Tekrardan bir daha gidelim ne diyecek.
Al o zaman burada ye.
Hı hı.
O zaman pilav vereyim ben size.
Ondan, ondan mı yiyeyim diyor.
Elleme iyisin, bandırsın
Öyle mi? Kendi
Kendim yiyeyim diyor.
bandırsın.
Tatlı
işine geliyor. Ha?
Bandı da yani hadi.
gelir ona.
Hı?
Yok yemek istemiyor ki. Baksana çıkarttım önüne de yemiyor.
Hadi da bir yerdi.
Yavaş.
Kafayı kalacak yemeğin içinde.
Neyse.
Anne bitti.
Ama sen hiç yemek yemedin. Hep karpuz yiyeyim diyorsun Ömer.
Hmm.
Olmaz öyle.
Ama karpuzu çok seviyorum. Abo.
Pilavdan da ye, pilavdan da ye.
Getir getir oğlum.
Anne buradan bitirdi.
Hangini?
Biz yiyoruz. Sen yemedin.
Pilavı mı?
Ha.
Al bebeğim.
Ben yiyorum yanında.
Dur.
Büyük aç ağzını.
Hmm.
Hı?
Hı, aferin oğlum.
Yağlı yağlı olmuş pilav kıtır kıtır.
Kazım yemeği babamın önüne koydu. O yesin yazık. Yiğithan'a ben şuradan
Anne şunu
Anne şunu
veririm.
Yo yo yiyin yiyin.
çekelim
verebilir mi?
Baba ben şuradan,
Anne karpuz
Çocuk yerse bu şunun içine koysun.
Yiğithan'a şuradan veririm.
verebilir mi bana?
Bak burada da var.
Var oğlum burada var ya.
Ne yiyin yiyin.
Karpuz için. Hı? Dikkatlice bandır annem. Aferin.
Kazım başına ne yiyor?
Oğlum ben doydum zannediyorum.
Aferin paşam.
Beni bugün rüzgar şişirdi herhalde ya gözümü sevdiğim.
Olabilir.
Vallahi. Ben gülüyorum sen düşün vallahi eve varınca. Bu sabah nasıl olur bilmiyorum. Hı?
Bence maden suyu iç.
Bu da maden suyuyla fayda etmez.
Midyen şişini alır, gazını alır.
Ağzını sil anne. Neyse.
Bir kuş gelirdin mi gerçekten.
Yok yok.
Günaydınlar, hayırlı sabahlar. Çaydanlıktan da şeyim çıkıyor, ekrana resmim çıkıyor. Çelik değil alüminyum ama yine çıkarıyor. Günaydın bacılarım bu arada tekrardan. Hayırlı sabahlarınız olsun. Şu anda saat altı yirmi geçiyor. Eşim işe gidecek, kalktım onu kahvaltı hazırladım. Sucuk pişirim diyorum, yo diyor. Zeytin peynir koyayım diyorum, yo diyor. Sadece poğaçayla çikolata yiyor. Çayını demledim.
Olsun
Dün Kaan peynir almış, bir güzel. Çok güzel peynir. Böyle yağlı gibi aynı. Tadı da güzel. Ka- he, Kazım da sevdi.
Aslında mı?
Peynirimiz bitmişmiş. Ben de peynir almaya gidiyorum dedi ya. Şey kaşar ya da normal şey, yani şu tuzlu peynirden sandım. O da açık peynir almış gelmiş. Bir kilo almış, çok güzel peynir. Sevdim. Çoluk çocuk gitti bacılarım. Kimse kalmadı. Akşam Kazım gittiler. <clears throat> Saat on buçukta da Hasan geldi. Cansu'yu da o götürdü gitti. Bir kahve içtiler. Biraz oturdular. Sohbet ettiler. Babasıyla. Ondan sonra Hasan da gitti. Çoluğu çocuğu topladı. Biz de onlar gidime gidim yattık zaten. Eşim zaten işten geliyor. Yorgun oluyor. Şöyle daha önceki yaptığım poğaçalar vardı. Onları ısıttım. Dondurucudan çıkardım.
Ya güzel olmuş bu şey.
He de bitti. Bu son daha şurada üç dört kalmış. Bir daha yapsam iyi olur. Bugün yapamam da yarın yapabilir miyim ki? Yarın ne iş göreceğim? Bugün bayağı bir işlerim var. Bugün maliyene gideceğim. Vergi borcu ödemeye. Ondan sonra belediyeye gideceğim. İşlerim var. Ondan sonra bugün yaprak toplayacağım inşallah son gününe Rabiş'e. İşim biterse onlarımı toplar. Ben de varabilirsem varacağım. İşim biterse, işim bitmezse varmam. Varamam yani, onlar toplarlar. Annem gelin oradan toplayacak bu arada. Ondan sonra evlerimiz, bağlarımız temiz. Cansum akşam giderken kabı kaşığı hiçbir şey koymadı. Şöyle bir kadı gitti. Sadece şurada bir tabak var. Onda Kaan gece yemek yemiş.
Bugün ne günler?
Acıkmış. Pazartesi. Bulaşığımı yalaşığımı akşam Fatoş yıkadı. Ondan sonra Cansum yıkadı derken onları kaldırdılar ortadan. Hiçbir şey koymadılar bana. Ben de burayı süpüreceğim, şurayı, ortalığı. Bir şey yok da yine de kırıntı mırıntı döküldü mü hemen karınca doluyor. Çöpüm dökülüp gelinecek. Akşam çöpümü doldurdular. Akşam çöp dökmeye çok korkuyorum. Ee, çünkü şeymiş. Gece çöpün başında üç harfler olurmuş. Bunu döktüğün zaman rahatsız olur, dağılır. Sana musallat olurlarmış diye duyuyor. Bilmiyorum, esas yalan. Yani şahit de yok da öyle diyorlar. O yüzden ben de akşam dolsa bile dökmüyorum. Şu anda söylediğim gibi saat altı yirmi beş geçiyor. yirmi geçmiş yani, yirmi beşe dönmüş. Eşim kahvaltısını yapıyor. Ben de ineklere ineceğim. Yemlerini, samanlarını vereceğim. Ondan sonra tekrardan eve çıkıp buralarımızı tollar toplar temizlerim. Dün makineye telizlerimi attıydım hep. Onlar yıkandı. Kaan'a da dedim dün topla onları oğlum diye. Cansu'yla biz tavukları kapatmaya giderken yağmur atıştırıyordu. Tembekledim. Kaan da iyi toplamış. Onlar da tandır evine koydu dedim, koymuş.
Evet sevgili takipçilerimiz, biz Kaan'ımla birlikte geldik. Nereye geldik? Ee, vergi dairesine geldik. Borcumuzu ödemeye geldik Kaan'ımla birlikte. Şimdi oraya gidiyor, şurası kaymakamlık binası. Şu çiçeklerin güzelliğine bak hele Kaan, dur hele. Nasıl güzel şu çiçeklere bakar mısınız? Burası meydan. Kaymakamlık belediye önü, çok güzel çiçekler var. Şu karşıda da var. Pembiş pembiş açmışlar. Beyazlı pembeli. Koya gelirken de. Cümleten selamun aleyküm sevgili takipçilerimiz.
He.
Şöyle kahvaltı hazırlıyor.
Anne sana şey teyze. D A P kupresini soracağım sana aşağıdaki şeyden.
Dışarıda. Biz unutmuş gelmiştik de. Tap tap.
D A P, D A P. D A P. He, Gül Market'in oradan da sor teyze.
He he, o Songülgil'in oraya dönüşte adam var ya, oradan sorun bacı. Geldiyse bir ön alım gelim, gelmediyse
Kız şey var ya.
karşıda
Bimin oradan aşağıya iniyorsun da karşıda bir şeyci var ya. Tabelaları satan adam. Orada.
he. Unutmazlarsa sorsunlar.
Hemen pazara giderken gittiğiniz mi?
Ne? Pazara giderken değil, o Gül Market'in karşısında zaten bir bina ya orası.
O aşağıda Gül Market'in karşısında teyze. O pazarda gittiğinizde değilmiş burası. Tamam.
He, unutmazsan sorun. Annem de buradalar bu arada.
Dedem de bizim burada da. He. He.
Ters götürmeye, ters götürmeye gelmişler de.
Bugün götürmeye gelmişler de götürmeyecekler herhalde.
Götüreceklerle, götürmez olur mu?
Dedem, dedem seremem diye.
Deden seremem mi diyor?
Ee, tamam.
He, tamam, biz de kahvaltı yapacağız zaten.
Tamam teyze, hadi görüşürüz.
Ha, kahvaltı et pişiriyormuş. Biz de geliyor. Ha. He, vardı, vardık geldik bacı. Cezamızı ödedik geldik, vergimizi. Ceza değil de yani vergimizi ödedik geldik. Bugün son günüydü ya, ikindine kalmayayım dedim. Bir an önce varım gelim dedim de gittik geldik.
Tamam bacım, unutmazsan he, soru ver onu. Karnına dün kaldığım peynir nerede?
Tamam teyze hadi görüşürüz. Bilmiyorum ki.
Şurada herhalde. Evet, karpuzun ardında. Annemle babam tartışıyorlar habire. Ört.
Yine dövüşüyorlar.
Hiç dövüşleri bitmiyor.
<laughs>
Şunu tut hele Kaan babam. Bahçenin için tartışıyorlar. Hiçbir şey yok. Ceviz kabuğunu doldurmaz tartışmaları. Tartışma derken yani büyük bir tartışma değil de öyle işte hani. Ağız tartışması mı derler öyle.
Laf dalaşı işte.
Evet. İkisi birbirine inat gidiyorlar. O ona, o ona. Bu yaştan sonra aslında onlara tatlılık yakışır. Değil mi?
Hmm. Birbirini dövecek hangisi?
Hadi gidelim.
Onu ben alayım sen çaya.
Bir.